Peygamberi sevmenin alameti kulla Allah arasındaki sevgi nimetler üzerinden kuruluyor. Kulla kul arasındaki sevgi ne üzerinden kurulur? Tanıdıkça seversiniz ya. Tanımadığınızı sevmezsiniz. Tanımıyorsunuz, sevemezsiniz ya. Kulla kul arasındaki sevginin merkezinde tanımak vardır. Peygamberi tanımayan bir insan sabah akşam peygamberi seviyorum desin. Dilo dilo yaylalar diyor ya. Tanımıyorsun ya. Sen böyle bir hayale aşık olmuşsun. Hani Mecnun'un Leyla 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 dediği gibi. Sen hayale aşık olmuşsun. Ya bir peygamberi tanı bakalım. Nasıl bir insandı o? Ne kadar okudun onun hayatını? Bunu da Allah rahmet eylesin Ramazan El-Buti hocamız Şam'da ders yaparken bir öğrencisi anlatıyor. Bir öğrenci gelmiş demiş, efendim demiş bana peygamberi sevmenin yolunu söyler misin? Evladım demiş onun hayatını okudun mu? Tabii okudum hocam demiş. Kaç tane eser okudun onun hayatıyla alakalı? Saymış. Diyor sekiz dokuz tane eser saydı diyor onun hayatıyla ilgili. Evladım çok az dedi. Çok az. Peygamberi sevmenin yolu tanımaktan geçer. Tanımanın yolu da onu çok okumaktan geçer. Az okumuşsun, daha çok okuman lazım. Onun hayatı, onu anlatan kitapları çok okuman lazım. yedi sekiz tane kitap okuyan gence az okumuşsun diyor hocam. Bugün İslam dünyası Müslümanlar olarak peygamberi çok az tanıyoruz hocam. Anketler yapılıyor peygamberimizin hayatıyla alakalı. Hani peygamberimizi ne kadar tanıyoruz? Doğduğu tarihi beş yüz yetmiş bir diye biliyoruz. Ezberlediğimiz kronolojik tarih var. Kronolojik tarih. Birisi mesela bize gelse dese ki Hüseyin Bey babanızı, kimdi babanız bir anlatır mısınız dese, Hüseyin abi de şöyle yapsa. Babam bin dokuz yüz kırk yılında doğdu. kırk beş yılında şu ilkokulu bitirdi. elli yılında şu ortaokulu bitirdi. Şu liseyi bitirdi. Şu üniversiteyi bitirdi. Şu tarihte emekli oldu. Şu tarihte de vefat etti dese. Abi bir dakika dur ya. Ben onu sormadım. Neyi sordun? Baban nasıl bir insandı? Onu sormak istedim der değil mi? Niye? Resmi daireye sen evrak vermiyorsun ki onun hayatını, kronolojik tarihini sıralıyorsun. Bizim siyer okumalarımız biraz böyle kronolojik tarih okuması gibi. Ne zaman doğdu, ne zaman savaştı, ne zaman öldü. Ya bu değil ya. Bunun ötesinde peygamber kimdi, nasıl bir insandı? Ne yerdi, ne içerdi, nasıl yatardı, nasıl kalkardı, nasıl yürürdü, nasıl uyurdu, nasıl gezerdi? Çocuklarıyla, eşleriyle, ailesiyle giyinmesi nasıldı? Bir detaylı oku. Tanırsan tanıdıkça seveceksin. Tanıdıkça seveceksin. Hani uzaktan gördü mü böyle dışarıdan gördüğümüz bir adamı ilk başta bir ön yargılarımız olur falan, çok sevmeyiz. Ama tanıdıkça kanımız kaynar falan deriz ki ya abi ilk gördüğümde var ya hiç öyle bakmıyordum sana. <laughs> İlk gördüğümde hiç iyi değildi. Ama şimdi tanıdıkça seni ne yaptım? Çok sevdim. Peygamberi sevmek tanımaktan geçer hocam. Ne kadar tanırsan o kadar seversin. Tanımıyorsan, seviyorum diyorsan bu biraz yalancı sevme. O bir gerçek sevme değil. Tanırsan da tabii onun sünnetini hayatta tatbik etmek kolay gelir insana. İnşallah sünnetini de tatbik eder insan.